Ragnar Lothbrok genelde insanların popüler dizi Vikings izlemeye başlamasıyla öğrendiği ve birçok kişinin de dizideki haliyle hayran olduğu bir isimdir. Bu isim dizinin popülaritesi ve başarısı ile birlikte pek çok yerde bilinmeye ve günümüzde artık tanınan bir isim olma halini almaya başlamıştır. Bu başarılı dizinin belki de en başarılı işlenmiş karakteri olan Ragnar Lothbrok, gerçekten de dizide anlatıldığı kadar gerçek hayatta da efsaneleşmiş biri midir? Bu videoda sizler için bunu inceleyeceğim. Ragnar Lothbrok'un yaşadığına inanılan dönem, 8. ve 9. yüzyıl arasındadır. Vikinglerin hüküm sürdüğü bir döneme denk gelir. Ragnar'ın kökenleri hakkında kesin bilgiler bulunmamakla birlikte, çeşitli efsanelerde Danimarka veya İsveç'ten geldiği söylenir. Kendisi bir Viking savaşçısı olmasının yanı sıra aynı zamanda bir kraldır. Yaşamı boyunca ve ölümünün ardından birçok efsaneye konu olan Ragnar, başarılı bir Viking savaşçısı olarak anılmaktadır. Bunların yanında başarılı da bir komutan olan Ragnar, zaferle biten birçok sefere komutanlık etmiştir. Dönemin Fransa ve İngiltere içlerine seferler düzenlemiş olan komutan bu konuda da halkına öncülük etmiştir. Bunun yanında krallık döneminde hem Danimarka hem de İsveç'e hükmetmiş olan Ragnar, krallığını geniş topraklara yaymayı başarmıştır. Odin'in soyundan geldiğini söyleyen kral, aynı zamanda ünlü kadın savaşçılar Lagertha ve Aslok ile evlenmiştir. Ragnar'ın Lagertha'dan olma Björn ve Gida isimli iki çocuğunun olduğu, Aslok'tan olma Ubba, Hvitserk Sigurd ve Ivar isimli dört çocuğu olduğu, bunun dışında Halfdan Erik, Agnar, Hastein, Rognvald, Harald, Fridlef, Duvat, Ratbard Ranarsen'in de Ragnar Lothbrok'un oğulları oldukları söylenmektedir. Ragnar'ın birçok kızı olsa da Ragnhild ve Alof fazlasıyla ön plana çıkmaktadırlar. Çeşitli efsanelerde ise oğulları başarılı savaşçılar Ivar ve Björn'ün şöhretinin gerisinde kalacağı korkusunun olduğu yazılır. Ragnar'ın en ünlü hikayelerinden biri İngiltere'ye yaptığı seferlerdir. Özellikle Lindisfarne Manastırı'nı yağmaladığı ve İngiliz topraklarına karşı bir dizi saldırı düzenlediği bilinir. Bu saldırılar Vikinglerin İngiltere'ye yerleşmesine ve Viking dönemi İngiltere tarihinde önemli bir dönüm noktası oluşturmuştur. Her ne kadar bu seferlerle meşhur olsa da Ragnar hakkında söylenen ve kabul edilen tek bir tarihi kaynak yoktur.
Efsaneler kulaktan kulağa dolaşmış ve birçok farklı hale bürünmüştür. Yine bu çeşitli efsanelerden birine göre Ragnar, özellikle Fransa'ya saldırmakla ün yapmış bir komutandır. Saldırıdaki en önemli taktiği ise kentteki tüm savaşçıların kilisede ayinde olduğu pazar günlerini saldırı için seçmesidir. Bu saldırıların ardından ise genellikle yüklü bir kefalet sonrasında kurbanlarını serbest bırakır, aynı yere sürekli olarak yeniden saldırarak zenginlikleri talan ederdi. Dizide Ragnar'ın hırslı ve asi ağabeyi olarak karşımıza çıkan Rollo'nun, Ragnar'ın batıya açıldığında da yanındaki ilk isimlerden biri olduğuna inanılmaktadır. Fakat bazı kaynaklar bu ünlü Viking savaşçısının Ragnar'ın ölümünden 20 yıl sonra doğduğu söylenmektedir. Bu nedenle de Ragnar ve Rollo ikilisinin kardeş olmadıklarını ve hatta farklı zaman dilimlerinde var olduklarını belirtmektedir. Ragnar öldükten sonra devam eden Viking akınları ile Rollo, Normandiya adı verilen topraklarda hüküm süren ilk Norslu savaşçı unvanına kavuşmuştur. Hrafna Floki Vilgerdarson ya da bilindik adıyla Floki ile Vikinglerin önemli isimlerini tanımaya devam ediyoruz. 9. yüzyılda İzlanda'ya yelken açan ilk Norslu unvanına sahip olan ve dizide Ragnar'ın yakın dostuymuş gibi gösterilen bir tarihi karakterdir. Ancak bazı kaynaklar Floki'nin doğum tarihini 830'lar, yani Ragnar'ın 840'lardaki ölümünden sadece 10 yıl öncesi olduğunu belirtiyorlar. Eğer bu kaynaklar baz alınacak olursa, Kuzgunların Floki'si, Ragnar Lothbrok ile hiç tanışmamış bile olabilir. Ragnar'ın askeri başarılarına dönersek eğer, özellikle Fransa'ya olan akınlarından biri, Normanlar ve Normandiya'nın ortaya çıkışı şu şekilde anlatılmaktadır. 845 yılında Ragnar güneye doğru yola çıkar. 120 gemi ve yaklaşık 5000 Viking savaşçısıyla Sen Nehri'nden başlayarak Karolenj İmparatorluğu'nun Fransa Krallığı içindeki batı sahillerini yağmalar. Fransa'nın içlerine giren Vikingler Paris'i ele geçirir. Fransa Kralı Dazlak Karl, Ragnar'a şehre zarar vermemesi için yüklü bir fidye ücreti öder. İlginç bir şekilde, sefere katılan çok sayıda Viking savaşçısının yolculuk sırasında Ragnar'ın da seferden hemen sonra öldüğü aktarılmaktadır. Paris'ten sonra Vikingler Fransa'nın diğer bölgelerine doğru ilerlemiş ve Franklar tarafından uzun süre topraklardan atılamamışlardır. Sonraki dönemde Vikingler Rouen şehrini yerle bir edeceklerdir. Bölgeye yerleşen Vikinglere Kuzeyliler anlamında Nordmen, Northmen, Norsemen denecektir. Tarihteki Normanlar buradan gelmektedir. Yerleştikleri bölgeye de Normandiya denilmiştir.
Her ne kadar Fransa ile ilgili efsaneler Ragnar adına çok olumlu olsa da, İngiltere konusunda aynısını söylemek pek mümkün gözükmemektedir. Öyle ki, Ragnar'ın Northumbria kralı Ella'nın ve dehşet biçimde öldürülmesi, kendi topraklarından uzak ve ıssız bir ölüm yaşamasına sebep olmuştur. Konu hakkında tüm kaynaklar Ragnar Lodbrok'un İngiltere'de öldüğü konusunda hemfikirdir. Ragnar'ın hangi koşullarda Northumbria kralı Ella'nın eline düştüğü ise bilinmemektedir. Ragnar'ın ölüm tarihi 840 veya 865 olarak verilir. İlk tarih efsanelerle eşgüdümlü olsa da 865 tarihi Ragnar'ın oğulları tarafından babalarının intikamını almak için aynı yıl düzenledikleri seferle örtüşmektedir. Öte yandan Ragnar'ın ölümü hakkında farklı rivayetler de vardır. Birinde Ragnar, Paris'i yerle bir ettikten sonra dönemin ölümcül hastalıklarından biri olan ishale yakalanıyor. Ancak başka versiyonlarda Ragnar'ın bir ejderha ile savaşırken öldüğü söylenmektedir. Rivayete göre Ella tarafından öldürüldüğünde Ragnar'ın ölüm haberini alan oğulları ise intikam için yola düşüyorlar. Özellikle de Ivar, önce İngiltere topraklarını yağmalıyor, sonrasında ise Ella'yı muharebede yenerek onu esir alıyor. Elbette ki babasını öldüren Ella'yı kan kartalı gibi bir işkenceyle idam ediyor. Ragnar'ın ölümü hakkında bir diğer efsane de ölümü esnasında bir şarkı söylemesidir. Söz konusu şarkı, Odin'in benim için şölen masasını hazırladığını bilmek çok güzel. Yakında kıvrık boynuzlardan şarap içeceğiz. Odin'in Valhalla'sına gelen bir savaşçı şikayet etmez. Onun yanına ağzımda korku sözleriyle girmeyeceğim. Isir beni karşılayacak. Ölüm yas olmadan gelecek. Ben de gitmek için sabırsızlanıyorum. Isir artık beni eve götür. Odin'in gönderdiği Valkürler. Isir ile onur duyarak içkimizi yudumlayalım. Ömrümün günleri sona eriyor. Ölürken gülüyorum. Sözlerine sahiptir. Ayrıca 12. yüzyıl İskoçya kaynaklı olan Krakumal adlı şiirde de Ragnar'ın son anları anlatılır. Yazılan, duyulan, yayılan efsanelerin belki de yarısı bile etmeyecek, bu kısa hikayeler bile Ragnar Lothbrok'un savaşçılığı, liderliği, krallığı anlaşılabilmektedir. Hem İskandinav tarihi hem de dünya tarihi açısından yerini belli eden bir lider olan Ragnar, neden bir efsane olduğunu ise hayatına ufak bir göz atan herkese kanıtlamaktadır. Kendi adının yaşaması ve ebedi olması için birçok şey yapmış olan Ragnar'ın soyu da bu yıkım, savaş ve seferlere devam etmiş ve babalarının izinden gitmişlerdir.
Takdir edilmesi gereken bir diğer husus ise, diziyi izlemiş olanların tahmin edebileceği üzere anlatılan efsaneler ve tarihi dokümanlar ile Vikings dizisinin yakınlığı konusudur. Bu konu, alelade bir konu olmamakla beraber, tarihi doğru yansıtabilmek, doğruya doğru yanlışa yanlış diyebilmek büyük önem arz etmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın lütfen.